Ve Uygar Yönetim takımı yine maç tecrübesini konuşturdu. Hızlı oyunuyla kazanmayı başardı. onuncu maçında altıncı galibiyet oldu. Kaptanım seninle başlayalım. Yanımızda misafirimiz var. Sonra sözü ona bırakalım. Neler söyleyeceksin?
Ee, çok güzel bir maçtı. Gerçekten rakip takım arkadaşları tebrik ederim. Abilerim e, bu sene Cup'ta mücadele edeceklermiş. Ya bizim tabii devamlı top oynama deneyimimiz, hala kulüplerde top koşturmamız birazcık daha iyi başlamamızı sağladı. Fark geldi. Herkesin ayağına sağlık. Güzel, centilmence geçen bir maç oldu. Çok teşekkür ederim rakip takım arkadaşlarıma ve rakip takım arkadaşlarına. Sağ olun.
Biz de sana teşekkür edelim ve İlker'le devam edelim.
İlker abim gelsin. Misafir oyuncu olarak geldi.
Vallahi fair play çerçevesi içinde muhteşem bir maç oldu. Herkese teşekkürler.
Bir tek bakıyorum senin golün yok İlker. Bir
Aa, bunu maçtayken söyleseydin ya.
<laughs> Bu da
<laughs>
Evet, o de, de,
senin nazar
Sağlık olsun.
de,
Bir dahaki
boncuğun diyelim.
de, defansif oynadığı için fazla ileri çıkmayı sevmiyor.
sefer inşallah. <laughs>
Bir de göbek var tabii. Çok içiyor akşamları. Söylüyoruz ama kadroda bir değişiklik, revizyona gidebiliriz.
Var ya, yakalayacağım seni.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaptandan Veryansın geldi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler arkadaşlar.